Organik ve inorganik katalizörlerin farklılıklarını anlatmak isteyen masal öğretmen aşağıdaki gibi bir deney düzeni hazırlamıştır. İnorganik katalizör olarak demir ve organik katalizör olarak da katalaz enzimi kullanılmıştır. Her iki tüp eksi 70 santigrat derecede bekletilmiş. Her iki tüp 60 santigrat derecede bekletilmiş. Yani birinci aşama hazırlanan deney tüpleri 2 saat bekletilmiş ve tüplerde meydana gelen değişiklikler not edilmiş. İkinci aşamada ise 2 saat sonra aynı deney setleri 35 santigrat derecelik benmarileri alınmış ve tüplerde meydana gelen değişiklikler not edilmiştir. Deneyin amacı ve süreçte meydana gelecek değişiklikler ile ilgili olarak 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, birincisi deneyin birinci aşamasında X'te gaz çıkışı gerçekleşirken Y'de gaz çıkışı gerçekleşmez. Evet, birinci aşamada her iki deney tüpü de eksi 70 santigrat derecede bekletilmiş. Eksi 70 santigrat derecede inorganik ve organik katalizörlerin her ikisi de çalışmaz. Dolayısıyla X'te de gaz çıkışı gerçekleşmez diyoruz. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. İkincisi deneyin birinci aşamasında Z'de gaz çıkışı gerçekleşirken T'de gaz çıkışı gerçekleşmez. Evet, deneyin birinci aşamasında yani her iki deney tüpü de 60 santigrat derecede bekletilmiş. Dolayısıyla katalaz enzimi yüksek sıcaklıkta yapısı bozulur. Dolayısıyla T'de bir gaz çıkışı beklenmez. Dolayısıyla T gaz çıkışı gerçekleşmemiştir. Z'de yüksek sıcaklıkta inorganik katalizörlerin yapısı bozulmaz. Bozulmadığı için de gaz çıkışı gerçekleşir. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. 3'e baktığımız zaman deneyin amacı katalaz enziminin protein karakterli olduğunu göstermektir. Evet, yüksek sıcaklıkta katalaz enziminin yapısı bozulduğu için, yani bozulma sebebi proteindendir. Proteinler yüksek sıcaklıkta denatüre olur. Yani bozulur. Dolayısıyla gaz çıkışı da gerçekleşmediği için bunu gerçekleştirmek için bu deney yapılmıştır. Dördüncüsü Y ile T'deki gaz çıkışı X ve Z'deki tüplerden daha çok olduğu gözlemlenir. Y ve T'ye baktığımız zaman T'de zaten yapısı bozulduğu için gaz çıkışı gerçekleşmez. Dolayısıyla bu bilgi de yanlıştır. İfadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. 2 ile 3 doğru olduğu için cevabımız B şıkkı olur. Biyotepkimelerde enzimatik ajanlar görev almasından dolayı çok daha hızlı ve daha düşük sıcaklıklarda gerçekleşmektedir. Bu sebeple enzimler artık günlük hayatımıza da girmiştir. Buna en güzel örnek leke çıkarıcı deterjanlardır. Kumaşlardan en zor çıkan kan ve yağ lekeleridir. Yeni deterjanların içinde yer alan renkli granüller leke çıkarıcı enzimlerdir. Enzim içeren deterjanlar ve kullanılmalarıyla ilgili olarak 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, buna göre birinci ifadeye baktığımız zaman kullanılan enzimler yağ ve proteinlerin sindiriminden sorumludur. Evet, kumaşlardan en zor çıkan kan ve yağ lekeleridir şeklinde belirtilmiştir. Kanın yapısında da yine proteinler bulunur. Dolayısıyla protein ve yağların sindirimden sorumlu enzimlerdir diyebiliriz. İkincisi, enzimlerin bozulmasını önlemek için çamaşırlar düşük sıcaklıklarda en yüksek 35-45 santigrat'ta yıkanmalıdır. Evet, enzimler protein yapıda olduğundan dolayı bu sıcaklıklarda çalıştırılmalı. Çünkü yoksa daha yüksek sıcaklıklarda enzim yapısı bozulur. Bozulabilir diyelim. Dolayısıyla bu bilgi bundan dolayı doğrudur. İşaretliyoruz. Üçüncüsü, enzim içeren deterjanlar içermeyenlere göre daha az miktarda kullanılabilir. Evet, daha az miktarda kullanılabilir. Çünkü enzimler tekrar tekrar kullanılır. Dolayısıyla az miktarı bile bu leke çıkarmada etkin olmuş olur. Dolayısıyla bu da doğru bir bilgidir. Dörtte, enzim içeren deterjanlardan daha iyi sonuç almak için kumaşlar deterjanlı ılık suda bir süre bekletilebilir. Evet, ılık su enzimlerin daha iyi çalışmasını sağladığından dolayı bir süre bekletilmesi, evet, bunu daha çok daha hızlı bir şekilde reaksiyonun gerçekleşmesini sağlar. Dolayısıyla bu bilgi de bundan dolayı doğrudur. İfadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. 4 ifade de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Herhangi bir enzimatik tepkime aşağıdaki şekildeki gibi ifade edilebilir. Şekil dikkate alındığında tepkime ile ilgili verilen grafiklerden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, grafiklerimizi değerlendirdiğimiz zaman birincisi serbest enzim X'te, sonra Y'de sıfırlanıyor, Z'de artıyor. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman X zamanında serbest enzim miktarını 1 olarak ifade edelim. Daha sonra enzimle substrat birbirine bağlandığı zaman burada sıfıra iner. Daha sonra ise enzim serbest kalır. Tekrardan Z'de ise 1'e çıkar. Dolayısıyla bu grafik doğrudur. İkincisi ürün miktarı. Evet, ürün miktarı başlangıçta 0. Daha sonra yine Y ortamında da yine ürün oluşmamıştır. Z ortamında ise ürün miktarı 1'e çıkmıştır. Dolayısıyla burada ürün miktarı artmıştır Z'de, ama Y'de de ürün miktarını artmış şekilde gösterdiği için dolayısıyla bu grafik doğru olmaz. 3'e baktığımız zaman substrat miktarı başlangıçta substrat 1 diyelim bu tarafa substratı. Daha sonra enzimle substrat bağlandığı için burada substrat kalmamıştır, 0. Substratlar ürüne dönüştüğü için substrat yine 0'dır. Dolayısıyla grafiğimizde önce artmış, daha sonra Y'de azalmış, Z'de de 0'a inmiştir. Dolayısıyla burada doğrudur.
4'e baktığımız zaman enzim substrat kompleksi başlangıçta 0 doğru. Önce artmış, yani 0'dan 1'e çıkmış, daha sonra da tekrar 0'a çıkmış, inmiştir. Dolayısıyla bu grafikte doğrudur. Evet, grafiklerimiz 1, 3, 4 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki grafikte kimyasal bir tepkimedeki farklı enerji düzeyleri gösterilmektedir. Grafik dikkate alındığında 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, grafiğimizi incelediğimiz zaman substratın serbest enerjisi, substratın enerjisi bu. Enzim görev almadığında, evet, enzim görev almadığında enerji düzeyi bu seviyede. Enzim görev aldığında ise enerji düzeyi bu seviyede, yani aktivasyon enerjisi enzimle beraber düştüğü görülmektedir. Bu aralık ise ürünlerdeki enerji burada gösterilmektedir. Ürün yapısındaki enerji ve reaksiyonun devamı. Buna göre birincisi, ürünlerdeki enerji miktarı enzimlerin görev alması veya almamasına bağlı değildir. Evet, her iki reaksiyonda da ürünlerdeki enerji miktarının değişmediği buradan görülmektedir. Dolayısıyla doğru. İkincisi, enzimler görev aldığında substratın aktifleşme enerjisi azalır. Ürünlerdeki enerji artar. Üründeki enerji değişmez. Dolayısıyla bu yanlıştır. Üçüncüsü, reaksiyonun başlaması için her durumda aktivasyon enerjisi alması zorunludur. Evet, reaksiyonun başlaması için her durumda aktivasyon enerjisine ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Dördüncüsü, reaksiyon tamamlandığında substratların sahip olduğu enerjinin tamamı ürünlerde depolanmıştır. Substratların enerjisi burada miktar olarak, ürünlerin enerji düzeyi de budur. Dolayısıyla bir enerji kaybı söz konusudur. Dolayısıyla tamamı ürünlerde depolanmıştır bilgisi yanlış olur. Evet, dolayısıyla bunu eliyoruz. Bizden istenen grafik dikkate alındığında ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuştur. Evet, 1 ile 3 doğru olduğundan cevabımız A şıkkı olur. Yukarıdaki ve hazırlanmış tüplerden X'te renk değişimi gerçekleşmemiş ancak Y ve Z tüplerinde renk değişimi gerçekleşmiş ise 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, deney tüplerimize baktığımız zaman nişasta, lugol, amilaz, nişasta, lugol, amilaz, 30 santigrat derece, 60 santigrat derece, nişasta, lugol, amilaz ve 0 santigrat derece. Lugol nişastanın ayracıdır ve nişastayı maviye boyar. Dolayısıyla ortamda nişasta varsa ve lugol varsa ortam mavi renk alır demektir. Amilaz nişastayı sindirir şeklinde ifade edilmiştir ve soruda da X'te renk değişimi gerçekleşmemiş. Yani burada demek ki ortamda nişasta kalmamıştır. Dolayısıyla nişasta amilazla glikoza parçalanmış diyebiliriz.
Ortamda nişasta miktarı sıfıra inmiştir. Reaksiyon gerçekleşmiştir diyebiliriz. Y ve Z'de renk değişimi gerçekleşmiş. Y ve Z'de renk değişimi gerçekleşmişse ortamda nişastanın varlığını anlıyoruz. Dolayısıyla 60 santigrat derecede amilaz ne yapmış? Yapısı bozulduğundan dolayı nişastayı sindirememiş ve yine 0 santigrat derecede amilaz etkinliğini gerçekleştirememiş. Buna göre değerlendirirsek birincisi X tüpünde nişastanın sindirimi gerçekleşmiştir. Doğru. İkincisi Y'deki tüpte amilaz enzimi denatüre olduğundan sindirim gerçekleşmemiştir. Evet, 60 derece enzimler protein yapıda olduğundan dolayı denatüre olmuştur. Bu da doğrudur. Üçüncüsü Z'deki tüpte amilaz enzimi bozulmamıştır. Ancak inaktif olduğundan sindirim gerçekleşmemiştir. 0 santigrat derece evet, enzimlerin yapısını bozmaz. Sadece enzimlerin çalışmasını durdurur. Yani inaktif hale getirir. Bu bilgi de doğrudur. Yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, 3 yargıda doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.